Okay, cool.
Yeah.
Oops. That's my favorite.
Try without headphones.
Mm-hmm.
And then what? Low ready?
Yeah. Do all three, I guess.
Two rounds. One from high ready, one from whatever. And then one from compressed again, I guess. Merhabalar. Bana soran olduğu için bu videoda sorulan soruyu, sorulan sorunun cevabını vermiş olacağım. Az mühimmat kullanarak e, nasıl ısınılır? Şimdi bunun için belki yüz fark bizim kullandığımız yöntem e, kısacası bir göstereyim ama ondan öncesi e, ondan ondan önce üç farklı hazır pozisyondan bahsedeceğim. En azından benim için üç farklı hazır pozisyonu. Kişiye göre hazır pozisyonları da değişir. Hazır pozisyonların uygulandığı yöntem de değişir. Bu sadece benim kullandığım yöntem için, başka atıcıların kullandığı yöntemlere yorum yapamam. Bir tanesi hariç, onunla geleceğim birazdan. Ee, ama kısacası bundan bir bahsetmiş olalım. Ee, devam edelim. Öncelikle üç farklı hazır pozisyondan bahsedelim arkadaşlar. Hazır pozisyon nedir? Hazıra atış bir vaziyette bekliyorsunuz atış yapmak için. Ee, gerçek hayatta da olur, poligon şartlarında da olur. Yani low ready var, alçak hazır. High ready var, yüksek hazır. Ve üçüncüsü e, compressed, compressed low ready. Yani e, kompres edilmiş alçak hazır. Bu e, bunun nedenini açıklayacağım şimdi. Fakat benim için hazır pozisyonu budur. Yani bu egzersiz için bu üçünden birini kullanmam lazım. En azından bizim bizim şartlarımız için. Fakat e, hazır pozisyonları nedir? Kısacası onu bir göstereyim. Hazır pozisyonuna örnek e, where shall we start? Low ready, high ready?
Either way.
Okay.
Yes.
Alçak hazırdan başlayalım. Bana göre alçak hazır tüfek omuz tüfek omuzunuzda, fakat ne kadar alçak durması lazım? Ben şöyle anlıyorum.
Şimdi bu bana göre alçak hazır değil. Çünkü çenemi engelliyor. Alçak hazır pozisyonu geçebilmem için çenemi engellememesi gerekir. Benim için alçak hazır bu vaziyettir. Alçak hazır budur benim için. Başkası için bilmiyorum. Şimdi başkası için de yorum yapamam. Let's put the magazine here. Şimdi ikincisi ise yüksek hazır. Yüksek hazır koltuk altının hemen hemen tabancanın kabzesine değecek şekilde tüfek burada bekliyor. Namluyu mümkün oldukça kendime yaklaştırıyorum, kısaltıyorum. Çünkü e, yüksek hazırın teorisine göre bu anladığım kadarıyla tabi yetmişlerde falan keşfedilmiş ama iki bin bir, iki binlerden itibaren tekrar hayata geri dönmüş. Bu da e, Amerikan Özel Kuvvetleri'nin işte Navy SEAL mı her neyse e, gemi boardlama yaparken dar alan olduğu için bu, bu yöntemi kullanmışlar. Atış yapmadan önce yani hemen tüfeği çekip pat. Ona geleceğim şimdi. Yüksek hazırda hazır pozisyonun bu. En büyük avantajı namlunun nerede olduğunu gördüğünüz. Şimdi namlunun nerede olduğunu biliyorsunuz ve ona göre namluyu ayarlıyorsunuz. Fakat yüksek hazırdan atış pozisyonuna nasıl geçmeliyiz? Yüksek hazırdan yani tüfeği ileri itiyoruz, omuzumuza geri çekiyoruz ve atışımızı yapıyoruz. Yüksek hazır böyle. Yavaşça yapayım. Yüksek hazır bu. Benim için. Şöyle yapanlar da var. Böyle yapanlar da var. Ama bana göre bu. Böyle yapanlar da var ki ben de böyle bazen yapıyorum. Böyle elime daha rahat olduğu için buna göre elim, bu elim için daha rahat. Yüksek hazır ama benim için genel, genel olarak pozisyon olarak bu. Veya bu. En son ise bana geçen gün soruldu. Compressed low ready. Compressed low ready nedir? Kapı aralıklarından geçerken ve herhangi bir dar alandan tüfeği low ready yerine, çünkü etrafında takım arkadaşım varsa takım arkadaşlarım namluyu göstermeyecek şekilde ve tüfeği, çünkü bu hareket yani kolunuzu uzatıp bir kutu falan kaldırmaya kalkarsanız bu biraz bünyenize biraz ters. O yüzden tüfeği kaldırmak yerine tüfeği direkt ileri itiyoruz. Ona göre atışımızı yapıyoruz. Hareket bu. Yani tüfeği ileri itiyoruz. Omzumuza geri çekiyoruz. Pat. Bunun hepsinde kulaklığına göre kulaklıkta sıkıntı çekebilirsiniz. Kulaklığınız yerden, yerinden oynayabilir. Ki bu olur arkadaşlar. Bunu yani oluyor diye moralinizi bozmanıza gerek yok. Her seferinde santimine kadar aynı atış pozisyonuna geçemezsiniz. Ee, ne kadar antrenman yapsanız da bunu minimize edebilirsiniz ama eninde sonunda olacak. O yüzden o konuda kendinizi, moralinizi bozmayın. Fakat üç hazır bu benim için.
Şimdi günün ilk atış egzersizine gelirsek, bana göre beş ila yedi metre arasında herhangi bir atış e, hazır pozisyonundan tek bir atım yaparak, tek bir atış yaparak hedefi vuruyorsunuz. Şimdi beş ila yedi metre arasında ben head, e, red dot'uma, gez arpacığıma bakmadan atış yapabilirim diyenler olabilir. Ki doğru, yapabilirsiniz. Bunu çoğu atıcı yapabilir belli bir e, belli bir ustalığa ulaştıktan sonra. Fakat mesele o değil. Refleks atışı üzerinden çalışmıyoruz. Bu mesafeden red dot'unuza ne kadar hızlı ulaşabilirseniz, o kırmızı noktayı ne kadar hızlı bulabilirseniz elli metreden de o kadar hızlı bulabilirsiniz. Bundan dolayı beş ila yedi metre arasında nasıl uygularsanız elli metrede biraz daha birkaç milisantim yavaş da olsa aynı sonuçlara ulaşabilirsiniz. Bundan dolayı beş ila yedi metre arasında yapabilirsiniz ki beş ila yedi metre arasından red dot'unuzu e, yüksek hazırdan falan bulmak daha da zaman alabiliyor bazen. Çünkü hedef size yakın, yani hedef bayağı size yakın olduğu için. Kısacası bunun atışını yapalım şimdi. Ready to go? İlk başta alçak hazırdan başlıyorum. Alçak hazır neydi? Çenemi engellemeyecek şekilde alçak duracak. Namluyu kaldırıyorum. Red dot'u bulduğum gibi bu. Tekrar atış pozisyonuna geçiyorum. Tekrar atışa hazır pozisyonuna geçiyorum. Ready. Ondan sonra e, yüksek hazır deneyelim. Yüksek hazır dediğim gibi böyle veya böyle tüfeği kaldırıyoruz. Atış atışımızı yapıyoruz. Kompresten yapalım. Kompresten böyle de yapın. Böyle de yapın. Ama arkanız, arkanızda takım arkadaşınız varsa ona göre dikkat edin. Tüfeği ileri itiyoruz. Bu. Kısacası ilk günün ilk atış egzersizleri bizim için budur. Ee, teşekkür ederim. İyi günler.